Yarışmacılarımız final günü için alışverişe başlarken ilk olarak Elisa'ya günaydın diyoruz.
Günaydın da ses. Tabii ki tam puanların prensesi, bugünün de kolye adayı.
Ve haftanın da şampiyonu.
Nereden bildin abi? <laughs>
Bugünün konseptinde ne yapacağına karar verdin mi?
Ben bugün tüp bebek alacağım.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hemen başlayalım ve ilk mağazamıza gidelim.
Günaydın Esra.
Günaydın.
Bugünün konseptinden bahseder misin?
Bugünkü konseptimizi çok beğendim bu arada. Benim çocukluk hayalimdeki karakter savaşçı bir prensesti ve ben her zaman savaşçı bir prensesim. Bugün de kolye için savaşacağım, elenmemek için savaşacağım ve o içimdeki savaşçı prensesi sizlere göstereceğim.
O halde şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hemen vakit kaybetmeden alışverişimize başlayalım.
Hello dış ses.
Günaydın Ayça. Bugünün konseptine karar verdin mi?
Çocukken hayal ettiğimiz bir karaktere bürünüyoruz. Ben de deniz kızı olmayı çok isterdim hep. Böyle çok güzel olduklarını düşünüyorum. Ben de öyleyim. O zaman dedim ki niye deniz kızı olmuyorum ki?
İlk olarak ne yapıyoruz peki?
O zaman hemen kostümcüye gidelim ilk. Bay bay.
Günaydın Aleyna. Nasılsın bugün?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bugünün konseptinde ne yapacağına karar verdin mi?
Bugün ben bir peri kızı olacağım ve zaten beni gördüklerinde aslında kim olduğumu anlayacaklar izleyicilerimiz. Yani bir dönemin efsane karakterlerinden biri olacağım.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Ben başlıyorum. Bay bay.
Günaydın Özlem. Çocukluk hayalindeki kahramana bürün konseptinde aklında neler var?
Bak üzerimde bir tık böyle anımsatıcı parçalar giyindim. Bunu genelde kimler giyer?
Kadınlar mı?
Hayır, çocuklar oynar genelde.
Oyun hamuru mu?
Hayır ya. Sarışın, mavi gözlü, böyle süslü püslü kıyafetleri kimler giyer?
Gülşah Saraçoğlu mu?
Ya hayır, bebekler.
Bebek mi olacaksın yani?
Bakalım senin tahmin etmeni istiyorum. Önce terziye sonra kumaşçıya gidelim.
Ortaya ne çıkacağını merak ettim doğrusu. Bir an önce başlayalım mı?
Hadi gidelim.
Günaydın Eda. Sen bugünün konseptinde ne yapıyorsun bakalım?
Ben Buzlar Kraliçesiyim.
Buzlar Kraliçesi nasıl bir karakterdi?
Mavi elbiseli sarışın bir karakter.
Hazırsan başlayalım mı?
Hadi gidelim.
Yarışmacılarımız Pendik sokaklarında mağaza ararken Aleyna soluğu terzide alıyor.
Öpüyorum, ben bir bakayım geleceğim.
İçeri kimseyi aldırmıyor musun, bana mı öyle geldi?
Zaten Gülşen abla genelde benden başka kimseyi almıyor. Kendisi de söylüyor. Diğer arkadaşların ürünü hafifse hemen halledebilsem yaparım dedi. Ben de tamam dedim. Hani o senin vereceğin iş ama benim işim istediğim gibi olacaksa okey dedim.
Benden başka hiç kimseyi içeri alma demedin mi az önce?
<laughs> Dedim ama zaten o benden başka kimseyi almıyor. Değil mi Gülşen abla, bir ses ver oradan.
Almam ben fıstığımdan başkasını almam.
Aşkım benim, yerim seni. Yani terzimi de ayarladığıma göre alışverişime başlıyorum.
Biz de hemen Esra'nın yanına ışınlanıyoruz. Yine ilk adresin kumaşçı olmuş Esra.
Tabii ki de bir değişiklik yapmam gerektiğini fark ettim ve kumaşçıya geldim. Kumaş alacağım ve terziye gideceğim. Yine bir tasarım yapacağım galiba.
Sence bu hafta kolyeyi kim alır dersin?
Bu hafta kolyeyi ben alacağım. Aleyna bu hafta kesinlikle düşük puanlar, yüksek puanlar almış olabilir ama bugün düşük puan alarak Aleyna'yı göndereceğiz bence. Neyse ben kumaşıma döneyim. Şöyle bir esnek deri kumaş tercih ettim. Şimdi bu kumaşın fiyatı ne kadar hanımefendi?
Bana 2 metre gerekiyor. Yani 2 metre alırsam 500 TL yapıyor ama asla o kadar ödeme yapamam çünkü param yok. Bana yardımcı olun. Tamam. Yapacaksınız güzellik. Ben 2 metre kumaşımı kestiriyorum. Sonra seninle kasada görüşelim. Hadi bye bye.
Esra seçtiği kumaş için toplamda 400 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Özlem'in yanına geliyoruz. Ne yapıyorsun Özlem?
Gülşen ablaya ne istediğimi anlattım böyle uzun uzun. O da bana ne kadar kumaş almamı söyledi. Şimdi hemen kumaşçıya gidelim mi?
Kaşla göz arasında Gülşen Hanım'ı kandırmışsın bakıyorum da.
Ne yapalım, zamanımız çok dar, işçilik de uzun. Hemen kumaşçıya gidelim.
Hadi sen kumaşçıya git o zaman. Biz de diğer kızların ne durumda olduklarına bakalım. Yine nerelerdesin Eda?
2 dakika kızların yanına kayboldum. Ben hemen yine ne yapıyorum? Kasadayım. Gene beni kasada yakaladın.
Buradan ne aldın peki?
45 TL'ye tacımı aldım.
Taç mı? Taç mı diktireceksin?
Evet, diktireceğim dış sesçi.
Sen alışverişine devam et. Biz birazdan geliyoruz Eda. Bu kumaşı mı seçtin Özlem?
Çok güzel değil mi?
Işıl ışılmış. Şimdi konseptini tahmin ettim sanırım.
Ne?
Kutu bebeği mi oluyorsun?
Çok zekisin dış sesçi. Bebek gibi kız değil miyim ama bir baksana bana.
Bir tek kutun eksikti zaten.
Bundan 4 metre alabilir miyim?
Kumaşın kesilirken sana bir soru sormak istiyorum. Dün Ayça ile Elisa arasında yaşanan konu hakkında ne düşünüyorsun?
Gizli Elisa'nın evinin anahtarını almışım. Elisa dün gece 2 saat sokakta kapıda çilingir beklemiş.
Evet doğru, ekibin de haberi var bu arada.
Kızlar hiçbiri nerede ne hani konuşacağını bilmiyorlar. Dün de söyledim. Esra sadece konuşmaktan ibaret. Kaybedeceği hiçbir şey olmayan bir kız. Eda'yı da kendisine benzetmiş. Piyon olarak kullanıyor. Özlem'e şöyle cevap ver. Özlem'e bunu de. Hatta geçen gün Esra Eda'ya kızıyordu. Neden Özlem'in dükkanına gitmek için mesaj attın diye. Yani birbirleri olmadan bir hiçler. Bugün de Elisa'ya diyorlar ki sen işte de ki Eda ile Esra'nın arkadaşlığını bozacağım. Şunları şunları de, bunları bunları de. Hep bir taktik, hep bir taktik. Dün de Esra arkada diyor ki işte ben Ayça'ya dedim ki bu çantayı al sakla, senin konun olsun, seni burada sivritelim, Özlem'i gönderelim demiş. Abi ne kadar korkuyorlar benden çünkü kendileri de farkındalar. Hiçbir şey değiller. Siz dua edin burada bana selam verebildiğinize.
Ben ünlüyüm, ben fenomenim, ben mavi tıklıyım. Siz zavallılar, ben sizin gibileri çok gördüm. Ha, ha, hep böyle bir havalarda.
Neyse kumaşım hazır, ben onunla ilgileneyim. Ben buraya tarzımı, sanatımı konuşturmaya geldim. Bugün 40 puan almaya hazırım.
Kumaşına ne kadar ödüyorsun peki?
Hiç fiyatı sormuyorum. O kadar benimsedim ki size evim gibi. Ne kadar?
Toplam 700 yapıyor ama senden 600 alacağız.
500 yapsak daha vallahi takım var, çantam var. Tamam, ay çok şükür. İnşallah Gülşen ablayla da anlaşabiliriz de çıplak ayakta çıkmam.
Sen Gülşen ablanın yanına giderken biz de Ayça'nın denediği kombini inceliyoruz. Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım Ayça.
Bir tane kombin denedim. Deniz kızı kombini. Bence renkleri bana çok yakıştığını düşünüyorum.
Hayalindeki kombine uygun mu peki?
Biraz olmadı ama olacak. Yani yapacağım.
Fiyatını da öğrenelim mi?
475 TL.
Bu mağazada başka bir kombinin var mı?
Bir kombinim daha var. Onu da deneyeyim, hemen geleyim.
Sen yeni bir kombin denerken biz de Aleyna'nın yanında alıyoruz soluğu.
Pembe ve onun koyusu renklerinde bir kumaş istiyorum.
İki renk kumaş mı alıyorsun?
Prensesler iki renk kumaş giyer derken dört parmağımı çıkarttım.
Prensesin kafası karışık anlaşılan. En iyisi sen kumaşını seç, biz seni kasada bekleyelim.
Ne kadar toplam abla?
100 lira yeter.
Şöyle vereyim ablacığım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Terziye koşarak gidiyoruz. Hadi koş koş.
Sen koş, biz birazdan geliyoruz. Çocukluk hayalindeki kahramana bürün konsepti için Elisa'nın yanındayız bu kez.
İlk elbisemi giydim ve geldim. Ne kadar da prenses oldum ya.
Bu güzel elbisenin fiyatını öğrenelim mi?
Bu elbisenin fiyatı 2500 lira ama ben inanıyorum ki bundan indirim.
Bu arada Ayça sana ne dedi biliyor musun?
Ben Elisa'nın hiçbir şekilde benimle aynı üslupta olduğunu düşünmüyorum. Aynı duruşta olduğunu da düşünmüyorum. Onun için bundan sonra hiçbir şekilde onunla bir diyaloğa girmeyi düşünmüyorum.
O burayı taşıyabilecek bir insan değil. İlk geldiği gün kendini Esra ile Eda'ya benzetiyordu. Esra ve Eda gibi karakterim var diyordu. Ama asla o karakterde bir insan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir karakteri olduğunu da düşünmüyorum Ayça'nın. Asla bir duruşu olduğunu da, bir stil sahibi olduğunu da düşünmüyorum.
Evet, Eda ve Esra'nın ani çıkışları, bazı davranışları, evet ben de kendimde bu davranışları görüyorum. Ama ben onlar kadar kötü değilim. Hiçbir zamanda olmadım, olmayacağım da.
Benle uğraşamaz zaten. Ben bir akrep kadınıyım. Akrep kadınıyla polemiğe girmemesi gerektiğini öğrenmiş ve bilmiş oldu dış ses.
Bir sonraki kombininde sohbetimize devam edelim mi?
Tamam olur. Hemen gidip bir sonraki kombini deneyip görüşürüz.
Elisa yeni bir kombin denerken biz de Özlem'in yanına geliyoruz.
Benim çok az bütçem var. O kadar pahalıymış ki pul payetler, ben bu kadar pahalı olduğunu düşünememiştim.
Bunun biraz dikimi zor olduğu için 600 verirsin, olur mu?
400 yapsak, 100 liraya ayakkabıyı.
500 yapalım.
Vallahi 100 liraya alamam ayakkabı çanta. Sana şöyle söz vereyim. Bir dahaki sefer sen bana 400 de ben sana 500 vereceğim.
Peki tamam.
Ay canımsın. Hemen ödemeyi yapayım da ben ayakkabı çanta için sıkı pazarlığa girmem lazım.
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Hadi hemen çantacıya kaçalım dış ses.
Sen çantanı seçerken biz de Esra'nın yanında alıyoruz soluğu.
Ölçülerimi verdim. Ayşe abla gel yerine. Burada pazarlık daha güzel oluyor senin de. <laughs> Ayşe abla ne kadar ödüyorum?
Bu kadar.
500.
İşçiliği gerçekten çok.
Evet çok biliyorum Ayşe abla. Ne olur 400 olsun bu seferlik. Son 400.
Hadi olsun.
Tamam 400 TL'ye anlaştık. Ayşe abla beni hiç kırmıyor. Ben hemen ödememi yapayım bu arada. Ayşe abla seni ben yalnız bırakıyorum. Görüşürüz. Hadi hemen koşalım.
Esra'nın ardından Aleyna da soluğu terzide alıyor.
Gülşen abla.
Efendim?
Gördüklerim gerçek mi?
Gerçek.
Vah.
Gülşen Hanım senin söylediklerine pek kulak asmamış sanırım Aleyna.
Ben sana bir dakika bir dakika sen isim söyleme. Bu kumaşı buraya getirebilecek tek bir vizyonsuz kişi var, o da Özlem'dir. Doğru mu abla? Ben bilirim.
Pardon, neyin vizyonundan bahsediyorsun? 3-4 gün seni çok beğendiler diye havalara mı girdin? Geçen hafta eğleniyordum, kıl payı döndün. Ay ben bu insanları gerçekten tahammül edemiyorum.
Özlem'i bir kenara bırakıp kendi kombininden bahsetmeye ne dersin artık?
Şimdi ben sana çok tatlı kumaş getirdim. İstediğim elbise de çok güzel, çok basit. Senin hemen tak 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 yapabileceğin bir Elbise. Şimdi böyle straplez bir elbise yapacağız öncelikle.
Evet.
Sonra şu kumaşın üzerinde şimdi burası benim üst kısmım ya. Bu elbiseyi V şeklinde gelip buradan bir V şöyle, sonra aynı şekilde bir de böyle. Aynen şöyle korse gibi aslında üstü gelecek. Bu aradaki pembiş de kalacak.
Şimdi ölçü vereceksin sanırım.
Sen bence git kızların yanına, sonra gel benim yanıma.
Çocukluk hayalindeki kahramana bürün konsepti için Eda yeni bir kombin denemiş bile.
Çocuk elbisesi oldu bana, farkında mısın şu anda?
Kaç yaş için üzerindeki çocuk kıyafeti?
Kaç yaşındaki çocuk için bu? 15 bak. Hatta beli bol, beline bir tık bunu alırsam eğer bizim villada terzide şöyle bir pens. Şurayı şöyle yapabilirim iğneyle.
Bu garson boyu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
475 TL.
Bu arada bugün kolyeyi kimin alacağını düşünüyorsun?
Kolyeyi tabii ki ben almak istiyorum ama ben alamazsam Elisa alacak. Çünkü birinci sırada o, ikinci sırada ben varım. Başka da kimsenin almasını zaten istemiyorum. Hele hele Aleyna'nın asla almasını istemiyorum. Aleyna keşke bugün bu potaya çıkabilseydi ama puanları yüksek, çıkamayacak. Özlem ya da Esra çıkacak. Bu üçünün puanları düşük. Esra'ya bugün dedim ki aşkım dedim ne olur en iyi kombinle gel. Potaya çıkma dedim. Ayça'yla aynı yerde olma dedim. Çıldırırım dedim yani. Sakın böyle bir şey yapma dedim.
Aleyna'nın gitmesine mi üzülürsün, Özlem'in gitmesine mi?
Eğer Aleyna gidip sadece Özlem kalırsa bu yarışma bana hiç zevk vermez. Ben yarışmadan çekilirim. Çünkü ben Özlem'le aynı şekilde yarışacak kadar kendimi vizyonsuz hissetmiyorum, görmüyorum. Heh.
Tatlım, o zaman bugün jüriden müsaade iste ve yarışmadan çekil çünkü ben gitmiyorum ve sen elemeden de gitmeyeceğim.
Başka bir kombinin var mı peki burada?
Var. Nane nane nane. Hadi bay bay.
Ben şimdi kutu bebeğim. Kutu bebek bugün bir düğün havasında.
Bu elbiseyi nasıl kombinlemeyi düşünüyorsun?
Bunun altına çok yüksek platformlu bir ayakkabı tercih ederim. Çanta olarak da çok fazla abartı olmayan, zaten elbisem çok hareketli olduğu için birazcık sade, abiyemsi bir çanta tercih ederim. Alırsam da bir taçla kombin ederim. Bu arada ne oldu biliyor musun ses?
Ne oldu Elisa?
Esra ve Eda da ikisi de savaşçı kadın olmak istediğini söyledi ama ilk savaşçı kadın olacağını söyleyen kişi Esra'ydı dün. Bugün de Eda söyledi. Ben de Eda'ya dedim ki sen dedim sarışın bir kızsın, karlar kraliçesi olabilirsin. Ondan dolayı ona o fikri ben verdim.
Elisacığım her şeye cevap vermek sana mı düştü? Esra ile benim arama giremezsin. Biz aramızda sorunu çözeriz, hallederiz. Seni seviyoruz ama sen bu şekilde prim kasmak istiyorsan oyna çocuğun bahçende oyununu.
Ben tabii ki insanlara sürekli iyi yaklaşıyorum. Diyorum ki bence böyle yapmalısın, bence şöyle yapmalısın. Belki de benim söylediklerimin üzerine iyi puanlar alıyorlar. Ama demek ki söylememem gerekiyormuş. Bunu öğrenmiş oldum bu programda.
Ya kolye bugün Eda'ya giderse?
Eda'ya gideceğini zannetmiyorum. Bugün kolye bende de ses.
Kolye için seçtiğin kombini bir an önce alalım o halde.
Tamamdır, hemen gidiyorum.
Elisa'nın seçtiği kombin 1500 lira tutarken doya doya modaya özel aldığı indirimle 650 lira ödüyor. Bu kez Esra'nın yanındayız.
Nasıl olmuş peruğum?
Çok farklı görünüyorsun ama biraz pot duruyor sanki.
Çünkü kafamda bir at kuyruğu olduğu için tabii ki de pot durabilir ama bu böyle takılmıyor. Ben sadece denemek istedim. Bu arada çok beğendim. Bu birazcık daha uzun duracak saçım açıldığı zaman. Ben bunu hatta almaya karar verdim.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Kasaya gidiyorum. Hadi sen de kasaya gel, kasada görüşelim. Bye bye.
Esra seçtiği peruk için doya doya modaya özel indirim alarak 50 lira ödeme yapıyor. Biz de yeni bir kombin deneyen Ayça'nın yanına geliyoruz. Az önce denediğin kombinin farklı rengi değil mi bu?
Evet, bu sefer kırmızısını denedim.
Fiyatları aynı mı?
Evet, aynı fiyat 470 TL.
Bugün final günündeyiz. Eleneceğini düşünüyor musun Ayça?
Benim hafta boyu puanlarım düşük olduğu için potada olacağımı düşünüyorum. Ama elenir miyim bilmiyorum.
Potaya kim girer sence?
Bence potada Özlem ve Esra da olacak.
Kimin gitmesini istersin?
Esra olsun.
Neden Esra'nın elenmesini istiyorsun peki?
Esra'yı ekranda evet beğenerek geldim, severek geldim ama hiç yani ekranda gördüğüm Esra ile alakası yok bence.
Kolyeyi kimin alacağını düşünüyorsun?
Bence Aleyna alır.
Kombinine karar verdin mi peki?
Evet verdim ama terzilik bir işim var. Oraya gideceğiz buradan sonra.
O halde kasada görüşelim mi?
Görüşelim. Bay bay.
Ayça seçtiği kombin için 600 lira öderken Aleyna da kendi kombini için farklı aksesuarlar aramaya başlamış.
Çünkü ben bir kelebeğim.
Kanatlarına kavuştuğuna göre.
Hadi kasaya gidelim, ödeyeyim bunu, gidelim, bay bay. Ne kadar ödüyordum abi? 45 TL. Teşekkür ederim.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Fişimi de alıyorum dış ses. Şimdi koşarak peruk bakmaya gidiyorum. Hadi gel sen de. Bay bay.
Nasıl bir ayakkabı arıyorsun Özlem?
Prenses ayakkabısı. Bir nedimelerim eksik. Bugün Esra ve Eda eteklerimi tutarlar.
Eteklerin tutuşmasın sonra.
Onları tutuşsun. Benim niye tutuşacak? Onlar arkamdan sadece eteklerimi tutabilecek insanlar.
Biz kimsenin eteğini tutmayız. Anca biz yürürken sen bizim arkamızdan bakarsın. Ben kolye aldığımda sen potada olduğun gibi.
Bir gün şunu Esra'ya muhakkak yapacağım. O elbiselerin hepsini tek tek yırtacağım. Havuza atacağım. O kıyafetsiz çıkacak.
Esra'nın gazabından korkmuyorsa ve benim gazabımdan korkmuyorsa bence hemen şu an yapsın. Bu kesinlikle lafta kalmasın.
Senden beklenir Özlem.
O zaman parlı olmak bunu gerektirir.
Artık kasaya gidelim mi?
Hadi gidelim.
Özlem seçtiği çanta ve ayakkabı için doya doya modaya özel indirim alarak sadece 100 lira ödüyor. Biz de Esra'nın yanına geliyoruz.
Ayakkabılarımı denedim, nasıl olmuş?
Çok hoş görünüyor. Fiyatını öğrenelim mi?
Çizmemizin fiyatı 750 TL'ymiş. Ama doya doya modaya özel bakalım ne kadar olacak? Haydi kasada görüşelim.
Esra seçtiği çizmeler için doya doya modaya özel indirim alarak 100 lira ödüyor. Biz de hemen Eda'nın yanına ışınlanıyoruz. Eda, yoksa Pamuk Prenses mi oluyorsun bugün?
Ben hem kraliçeyim hem prensesim.
7 cücelerin nerede peki?
Eski sevgililerim.
7 tane miydi?
7 tane vardır herhalde.
Bu bir tesadüf olmasa gerek. Bu arada elbisenin fiyatı ne kadarmış?
600 TL'ymiş.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Kasaya. Na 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 na.
Nasıl bir kumaş arıyorsun Ayça?
Deniz kızı olacağım için biraz böyle parlak olsun istedim yüzgeçim. Onun için hemen alıp terziye gideceğiz.
Hadi yüzgeçlerini alalım o zaman.
Böyle yüzgeçlerim payetli olsun istiyorum. Dışını kaplayacağım. Bir de içine astar istiyorum. Onun için iki tane kumaş.
Kumaşın metresini soralım mı?
Bunun metresi ne kadar abicim? 150 lira. 150 TL. Astar için şu renkte gayet uygun gibi. Bunun ne kadar?
Onun da 45 lira.
Bu da 45 TL. O zaman ben hemen kasaya gidiyorum. Bay bay.
Ayça seçtiği kumaşlar için 200 lira ödeyerek terziye doğru yol alıyor. Biz de hemen Aleyna'nın denediği ayakkabıları inceliyoruz.
Pembiş mi pembiş bir ayakkabı buldum ama bunu böyle giymeyeceğim. Bunun içine çorap giymeyi düşünüyorum pembe.
Elinde bir tek pamuk şekerin eksik Aleyna.
Biliyorsun ki ben pamuk şeker bir kızım.
Ayakkabına karar verdin sanırım.
Ben kararımı verdim, hemen kasaya gidiyorum çünkü acelem var. Daha peruk bakacağım, hadi koş geliyorum.
Aleyna'nın ayakkabısı 300 lirayken doya doya modaya özel indirimle 150 liraya satın alıyor. Bu arada Özlem de aksesuar seçimine geçmiş.
Evet dış sesçim, nasıl olmuşum?
Çok hoş görünüyorsun Özlem. Tacın fiyatı ne kadarmış?
380 TL şöyle bir küpe de baktım ama bunun burada tüylerini falan çıkartabilirim. Giyince karar vereceğim. Belki takmayabilirim de.
Bu arada sana bir sorum var. Neden kutu bebek olmaya karar verdin?
Benim hiç kutu bebeğim olmadı. Beni hep öyle kutu bebeğe benzetirlerdi arkadaşlarım. Hala fotoğraflarımın altına da bu tarz yorumlar alıyorum. Hem hayalimdi çünkü hiç kutu bebekle oynayamadığım için kutu bebek olmak. Hem de beni ona benzettikleri için arkadaşlarımın deyimini temsilen bugün kutu bebek olmak istedim.
Neden hiç bebeğin olmadı peki?
Gerçekten ne desem bilmiyorum, hatırlamıyorum diyebilirim. Bir bez bebeğim vardı. Hani alemin durumları mı çok iyi değildi? Çocuktum, hatırlamıyorum. Yoktu yani, olmadı.
Bununla ilgili Esra'nın bir yorumu var. Duymak istersin sanırım.
Yani çocukluk hayalinde de kutu bebeği yapmazsın ya. Senin yaşındaki bir kadın kutu bebek olmamalı bence.
Pardon, bir kendine bak, bir bana bak. Senden genç gösterdiğim ortada hayatım. Hadi kasada görüşelim hadi sesçim. Ben bunlardan çok sıkıldım bugün. Burada da sıkı bir pazarlığa girdim. Dedim son 100 liram var. 50 liraya anlaşalım. Kabul etmedi ama ikna kabiliyetim yüksek. Sonunda ikna edebildim. 50 liraya anlaştık dış sesçim.
Şimdi nereye gidiyorsun peki?
Şimdi terziye gidiyoruz tabii ki, elbisemin başında duracağım dış sesçim.
Sen terziye giderken biz de Elisa'nın yanında alıyoruz soluğu.
Olmayan ayağıma 35 numara ayakkabıyı da soktum. Kül kedisi olmak böyle bir şey işte. Bu arada biraz önce dış ses girdiğimiz mağazada elbise alırken bir baktım kadın dedi ki bir daha Aleyna'ya elbise vermeyeceğim. Dükkanımın önünden bile geçemez tarzına kelimeler kullandı. Acaba neden böyle bir kelime kullandı bilmiyorum. Belki bunu podyumda biraz çıtlatabilirim.
Ayakkabılarına karar verdin mi?
Karar verip kasada görüşelim diyelim. Bay bay.
Çantanı da mı seçtin Elisa?
Hemen çantamı da alıyorum. Ne kadar bana abla? Tamam hadi seni kırmıyorum, 150 olsun.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Şimdi hemen takıcıya koşmamız lazım. Hadi gidelim.
Aksesuar olarak neler seçtin Aleyna?
Dış ses, hem yüzüme aksesuar aldım hem de elbisemin önüne bir aksesuarımla böyle kalp yapacağım, onu aldım.
Başka bir şey alacak mısın?
Bir tane de kolye, en önemlisi. Gelsene kolye seçelim birlikte.
Hadi seçelim. Aklında nasıl bir şey var?
Bu hani tuhafiyelerde yeşil böyle şeyler oluyor ya, şerit gibi. Bu aksesuarın sadece ucunu kullanacağım. O yeşil şeye bağlayacağım. Beni anladığını düşünüyorum.
Anlamadım ama neyse.
Anlamış gibi yap o zaman. Sen hiç bozuntuya verme. O zaman kasada görüşelim mi?
Biz seni kasada bekliyoruz o halde.
Ne kadar bu üçü?
54 TL.
Ben 50 TL ödeyeyim.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. 20, 40, 50. Evet, böyle veriyorum. Fişimi de aldım. Hadi bay bay.
Bu ne rahatlık Özlem. Alışverişini bitirdin mi yoksa?
Alışverişim bitti. Şimdi kıyafetimin başında duracağım nöbetçi gibi. Yine elma gördüm, elma şekeri. Esra aklıma geldi. Esra'cığım, seni de böyle yiyeceğim.
Nasıl bir aksesuar arıyorsun Ayça?
Şimdi deniz kızının amacı nedir? İncilerdir. Ben de inci almak istedim. Saçıma inci, güzel böyle saçımı inciyle kaplayacağım. Kızlara konsept nasıl yapılır onu göstereceğim dış ses.
Kararını verdin sanırım.
Kasaya gidelim mi?
Neyi bekliyoruz ki zaten?
<laughs>
Ayça seçtiği aksesuarlar için 90 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Toplanma noktasına mı?
Hemen koşuyoruz. Fişimi de alıyorum. Koş.
Çocukluk hayalindeki kahramana bürün konsepti için şimdi de Eda'nın yanındayız.
Evet, şöyle bir aynaya doğru geçebilir miyim dış sesçi müsaadenle? Ya çok tatlı. Bizim baledeyken kullandığımız böyle ayakkabılarımız vardı. Bu kadar böyle az topuklu. Bu şekilde kullandığımız ayakkabılarımız da vardı baledeyken. O günler aklıma geldi.
Bu ayakkabıların fiyatı ne kadarmış peki?
Hay 245 çok pahalı.
Hadi kasaya gidelim artık.
Dan dan, dan dan dan, dan dan dan.
Eda tüm kombini ve ayakkabıları için toplamda 700 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Esra'nın yanına ışınlanıyoruz.
Tam aradığım şeyi buldum ya. İnanamıyorum. Birazcık konuşayım dedim. Bununla da çok güzelmiş. Bunu alacağım ben.
Fiyatı ne kadarmış bu ürünün?
70 TL'ymiş. Bütçeme de uygun. Hatta oyuncakçıya gelmişken aklıma şöyle bir şey geldi. Geçen gün Elisa hiç oyuncağının olmadığını söylemişti ve gerçekten çok etkilendim. Yani çok da üzüldüm. Elisa bugün kutu bebeği oluyordu zaten. Elisa'ya böyle güzel bir kutu bebek hediye etmek istiyorum. Hatta bakalım şurada hemen bir tane gördüm. Şöyle göstereyim. Benden ona hatıra olsun. Hiç oyuncağı olmadığı için bir tane oyuncak almak istedim. Bunun fiyatı ne kadardı? 40 lira. Bu da 40 TL, yani 110 TL yapıyor ve benim 3,5 TL param da artıyor ve burada alışverişimi bitirebiliyorum. Ben kasaya gidiyorum. <laughs> Sen de kasaya gel, orada görüşelim.
Esra aldıklarına toplamda 100 lira ödeyerek alışverişini tamamlıyor.
Hadi hoşça kal.
Görüşürüz Esra. Özlem, ne yapıyorsun burada?
Aleyna'nın kumaşını elime aldım. Asla vermiyorum Gülşen ablaya. Çünkü önce ben geldim. Önce benim elbisemi bitirecek. Ondan sonra Aleyna'nın.
Özlem benim kumaşımı aldığını söylüyor şu anda ve gidip bakacağım. Gerçekten öyle bir şey yaptıysa şimdi ben onu oraya dar etmez miyim?
Sakin ol lütfen Aleyna.
Kumaşım nerede?
Kumaşım burada.
Bunun senin elinde ne işi var pardon?
Ben almadım, buradaydı. Benle aynı kumaşmış. Ben de benim zannettim. Aynı kumaşı almışsınız.
Neden diyorsun ki ben Aleyna'nın kumaşını alacağım, işte onun elbisesi bugün dikilmeyecek, eksik parçayla çıkacak diye?
Ben öyle bir şey demedim. Dedim ki bu Aleyna'nın kumaşı benden sonra geldi dedim. Önce benim elbisem dikilecek, sonra onunkisi dedim.
Zaten bu abla, bu terzi ablamız ikimizi kabul ettiyse demek ki belli bir saat süremiz içerisinde ikimizinkini de yetiştirebilecek ki ikimizinkini kabul ediyor.
Evet. Tamam, yetiştirebilirse yetiştirse.
Kaldı ki Gülşen ablanın yüzü burada.
Benim bitti bak, seninkini yapıyor.
Gülşen ablanın yüzü burada.
Canım benim bitti bitti, seninkini yapıyor.
Tamam bak benimkini de yapıyor, görüyorum.
Boşuna laf kalabalığı yapma.
Şunu söylüyorum sana.
Ne?
Sesini yükseltme, bak burada insanlar var.
Tamam.
Özlem işin bittiyse git.
Demek ki sen bu zamana kadar bu şekilde birincilik aldın. Bir de konuşacak konun yok.
Ne alakası var bu şekilde derken?
Bir de benim üzerimden prim kasıp kendi yaptığını ben yapmışım gibi göstermen.
Kızlar bir sakin olun isterseniz. Tartışmak istiyorsanız kozlarınızı podyumda paylaşırsınız.
Stüdyoda konuşalım dış sesçim. Benlik problem yok.
Aleyna, sen ne yapıyorsun? Önceden terziyi arayıp kimseye almayın falan diye tembihliyor musun? Terzi senin galiba. Çünkü her gideni geri çeviriyor hanımefendi. Bence kesinlikle sen kural ihlali yapıyorsun.
Gülşen ablacığım ödemeyi yaptım. Şunu poşete alıp gidiyorum. Seni hiç zorlamayayım. Şöyle çantama koydum. Hadi dış sesçim. Her zamanki hiç sevmediğimiz yere gidelim.
Sen toplanma noktasına giderken biz de Ayça'nın yanına ışınlanıyoruz.
Şimdi güzel bir perukçuya geldim ve şurada bir tane kırmızı bir peruk görüyorum.
Seçtiğin peruğu denemeden alacaksın sanırım.
Evet, o zaman hemen kasaya gidelim. Bay bay. Evet, şimdi kasadayım. Peruğun fiyatı ne kadar abi? Bize ne kadar olur? 100 lira. Çok iyi. 100 lira peruğumu ödeyeceğim. Buradan terziye gideceğim. Terziye 200 TL bir fiyat ödeyip oradan da kızların yanına gidiyoruz ve alışverişimiz bitmiş oluyor. 100 TL vereyim abi. Bana fiş de verebilirsen.
Seninle toplanma noktasında görüşürüz Ayça.
Bay bay.
Şimdi takılarımı aldım ve hemen bunları ödeyeceğim. Acaba ne kadar tutmuşlar çok merak ediyorum.
178 TL.
178 TL böyle veriyorum ve günü 50 TL arttırarak kapatıyorum.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Şimdi kızlarla toplanma alanına geçiyoruz. En sevmediğim yere doğru yolculuk.
Bize Özlem'i anımsattın Elisa. Özlem demişken yine bir şeyler yerken buluyoruz Özlem'i.
Bir Karadenizli olarak mısır yiyorum.
Dün bir horon bile tepemedin ama.
Uyum sağladım ama ben oynamayı sevmiyorum.
Alışverişin bitti mi?
Bitti. Hiçbir eksiğim yok. Sadece evde terzide birkaç oynama yapabilirim dış sesçim.
Alışverişin bitti mi Esra?
Alışverişimi bitirdim. Hiçbir eksiğim yok. Terziden kıyafetimi aldım. Tam istediğim gibi olmuş. Sadece evdeki terziye gireceğim ve birkaç bir oynama yapacağım kombinimle alakalı. Böyle vatkalar falan yapacağım, kemer falan takacağım. Her şey mükemmel. Bugün kolyeyi alıyorum ve Herkesi şoka sokuyorum. Onun dışında alışverişim bittiyse, keyfim yerindeyse kapanış noktasına haydi gidelim.
Alışverişin bitti mi Eda?
Eşyalarımızı aldık. Artık bitti.
Bugün son derece rahat geçirdin günü.
Evet.
Kolyeyi alacağını düşünüyor musun?
Tabii ki. Kolye almaya gideceğiz. Kolyeyi alacağız. Ve sırf Gülşah Saraçoğlu pelerinin ince az geldi demesini iki pelerin üst üste takacağım yani. Yine evde deneyeceğim.
Toplanma noktasına gidelim mi?
Gidelim de sesçim.
Dış ses alışverişim bitti. Gayet keyifli ve istediğim gibi geçti. Özlem her ne kadar beni bugün sabote etmeye çalışsa da çünkü kolye alacağımdan çok emin olduğu için, korktuğu için böyle bir şey yaptı. Ama ben tabii ki elbisemi Gülşen abla sayesinde yetiştirdim ve şu an her şeyim tas tamam. Kızlarla toplanma noktasına gidiyorum. Bay bay.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti alışverişiniz?
Çok güzel.
Bugün çocukluk hayalinize kavuştunuz mu?
Evet.
O halde şimdi hep birlikte doya doya moda villasına doğru yola çıkalım.